Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Evlendik evleneli sürekli maddi zorluklar çekiyorduk. Sebebi ise kocam İsmail'in çok asi oluşu ve hiçbir işte dikiş tutturamamasıydı. İsmail sadece iş yerlerinde değil, herkesle aynıydı. Tartışmadığı bir Allah'ın kulu yok, her an her önüne gelenle kavga ediyordu. Ben ise onun karakterini çözmüş, artık bu durumu kontrol altında tutabiliyor, bağırıp çağırmalarını ciddiye almıyordum. İsmail bir gün eve sevinçli bir şekilde yeni bir iş buldum diye geldi. Ben de içimden şuna bak, bir de seviniyor. Nasıl olsa yine ya kovulur ya da kendi bırakır diye hem kızıyor hem üzülüyordum. Çünkü garibanlık ve yoksulluk canıma tak etmişti ve ben de iş bulamıyordum. Gerçekten çekilmez bir hayat yaşıyorduk. Şu adam çenesini tutsa da bir iş sahibi olsa her şey yoluna girebilirdi oysa ki. Neyse, İsmail'in bulduğu iş taksicilikti. Birkaç gün sonra İsmail çalıştırdığı taksinin sahibi Mehmet'le eve geldi. Üçümüz birlikte otururken bir ara İsmail lavaboya gidince ben de patron Mehmet'e İsmail çok konuşur, biraz sinirlidir ama kalbinde kötülük yoktur, siniri çabuk geçer. Siz onu ciddiye almayın dedim. Amacım İsmail'in bu işi de kaybetmemesi, çalışıp eve para getirmesiydi. Patron Mehmet gayet sıcakkanlı ve samimi bir şekilde sen hiç merak etme, ben onun hakkından gelirim dedi. Bu cevabı biraz garipsemiştim ama patron Mehmet bizim eve sık sık gelir olmuş, genel olarak ise karakterinde samimi, açık gözlü, açık sözlü bir adam olduğunu görmüştüm. Mehmet hiçbir şeyden çekinmeyen, herkesle konuşan, herkesin her işine karışan, yardım eden bir kişilik yapısına sahipti. Aslında bu yardım etme olayı yardımsever biri olmasından değildi. Yapma ihtiyacı hissetmesinden kaynaklanıyordu. Hani illa herhangi bir şey gördüyse o da o işe dahil olmalıydı. Huyu buydu adamın. Patron Mehmet her gelişinde kendisine eşini de getirmesini söylüyordum. Ama hiçbir zaman getirmedi. Hani madem geliyorsun ailecek görüşseydik diye düşünüyordum.
Bir gün bazı evrak işlerimiz için İsmail'in kimliğine ihtiyacım olmuş, kendisi çalışıyor olduğu için de aramış ve kimliğini bana getirmesini istemiştim. Ama İsmail yerine kimliği Mehmet getirmişti. Adam bizim ayak işlerimizi bile yapar olmuştu artık. Daha sonra da hadi gidelim dedi ve benimle birlikte gelip evrak işlerini o yaptı. Ben de yolda vakit geçsin diye patron Mehmet'e biraz içimi döktüm. Yani ekonomik olarak durumumuz iyi değil gibi konulardan bahsettim. Patron Mehmet o zaman İsmail'i daha çok çalıştıralım diye bir şaka yaptı. Sonra gerçekten istersen İsmail geceleri de taksiye çıksın dedi. Ben de yok olmaz, ben yalnız korkarım dedim. Mehmet de geceleri ben gelirim dedi. Ben hala şaka yaptığını düşünüp gülmüştüm. Ama birkaç gün sonra İsmail eve ben artık taksiye geceleri çıkıyorum diye geldi. Ben de nasıl kabul ettin sen bunu diye sordum. O da çok para kazanmak için dedi. Ben de ne değişecek, nasıl daha çok para kazanacaksın diye sordum. O da sen orasını karıştırma dedi ve İsmail geceleri taksi işine başladı. İlk birkaç gün geceleri yalnız uyudum. Ama bir gece kapım çaldı. Ben İsmail geldi sandım. Sonra bir baktım patron Mehmet gelmişti. İyi geceler, nasılsın? İsmail gece çalışırsa ben korkarım dediğin aklıma geldi. Bir gelip seni yoklamak istedim dedi. Ben de evet öyle oldu. İşte İsmail'in işleri akıl sır ermiyor dedim. Sonra Mehmet içeri girmek istedi. Aslında onu içeri almak istemedim. Ama kapıda birileri görse yanlış anlar diye içeri buyur etmek zorunda kaldım. Adam hiç umursamadan saatlerce gecenin köründe sanki normalmiş gibi oturuyor, arka arkaya çay içiyordu. Aynı zamanda ben İsmail'e iş verdim, para kazanıyor gibi konuşuyor, sanki biz onun sayesinde yaşıyormuşuz gibi imalar yaratıyordu. Bu gece gelip gitmeleri o günden sadece bir gün sonra her gece olmaya başladı ve patron Mehmet bana karşı müthiş bir baskı çabasına girmişti. Bu adam kafaya koymuş illa beni alacaktı. Benim ise onu idare etme sebebim sadece kocam İsmail'in işini kaybetmemesi içindi. Ama patron Mehmet'in ısrarlarına daha fazla dayanamadım ve artık geceleri çay içmiyor, başka şeyler yapıyorduk. Yani patron Mehmet amacına ulaşmıştı. Adam hiç bıkmadan, usanmadan her gece geliyor, hiç doymuyordu. İşin kötü tarafı ben de bu durumdan memnun kalmaya başlamıştım ve kocam sabahlara kadar para kazanmak için uykusuz uykusuz çalışırken ben burada elin adamıyla zevki sefa yapıyordum.
Patron Mehmet birkaç ay hemen hemen her gece geldi. Daha sonra ise artık aralıklı zamanlarda geliyordu. Ama ona alıştığım için arıyor gelmesini istiyordum. Benim aramalarım karşısında bazen geliyor, bazen gelmiyordu. Konuşmalarımızdan birinde patron Mehmet'e ya gel ya da bir daha gelme diye res çektim. O da problemin kendisinde değil karısında olduğunu söyledi. Ben de iyi de ilk zamanlarda rahatça her gün geliyordun. Şimdi mi karın aklına geldi dedim. Aslında neyin savaşını veriyordum? Bu ilişkinin bir sonu yoktu. Ama o an, o anı yaşarken mantıklı gibi geliyor, mücadele ediyor, patron Mehmet'i kendime bağlamaya çalışıyordum. Çünkü boş geçen hayatıma bir renk geldiğini sanıyordum. Bu ilişkinin bir hata olduğunu anlamam için bir felaket yaşamam gerekiyordu ve birlikte olduğumuz bir gece kocam İsmail eve erken geldi ve beni uyandırmamak için kendi anahtarıyla içeri girdiğinde bizi yatakta bastı. Bizi o halde görünce doğal olarak patron Mehmet'i dövmek istedi ama Mehmet kaçtı. Başıma gelecekleri bildiğim için ben de kaçtım. Daha sonra İsmail her yerde patron Mehmet'i aramış, tehdit mesajları göndermiş. Patron Mehmet ise arkadaşlarıyla gelip kocamı komalık edene kadar bizim evde dövmüşler. Bütün bu olanların ardından İsmail'in karşısına bir daha çıkamazdım. Boşanmak kaçınılmazdı. Ben buraya dışarıdan gelin gelmiştim. Önce memleketime kaçtım. Sonra aileme İsmail'in huyunu biliyorsunuz. Sinirli, agresif bir yapısı var. Patron eve çok sık geliyor diye kızıp bizi yanlış anladı dedim. Ve bir sürü bahane uydurup paçamı kurtarmaya çalıştım.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.